Herkese merhaba arkadaşlar. Cio'nun oyun kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG videosu. Güneşli bir Erangel günü. Şu tarafa adam iniyor. Biraz ona doğru yaklaşalım abi. Bu arada benzinliğe de bir adam gitti. Yakın olmak iyidir abi. Tabi silah bulamazsak çok kötü. Silah bulamazsak hiç iyi değil de. Bir şey söyleyeyim size. Şunu alalım daha iyi. Vallahi silah yok. Ayvayı yedik. Adam burada çünkü. Kask yok. Özür diliyorum, yelek yok. Bu adam bizi fark etti mi acaba ya? Fark etmemiş. Yani ne bileyim, garip geldi bana. Neyse ki bunu hallettik. Kaskımızı geri alalım. Şimdi benzinliğin oraya da inen bir adam vardı. Hemen hızlı burayı lootlayalım abi. Yeleğimiz yok. Yelek bulalım. Ondan sonra geçeriz. Direkt benzinliğin orası çabuk biter çünkü. Aha, oradaki adam sıkmaya başladı. Abi buralarda bir olaylar dönüyor ama çözemedim ya. Nereden sıkıyor? Niye çantada yer yok? Durdu da. Nerede durdu? Cam basıp devam edebilir abi. Onu hemen arkaya alalım. Motoru görebiliyor musunuz?
Allah Allah. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Vallahi silahım da eklenti de yok. Böyle sabitle duruyoruz ama sıkıntı. Hadi oğlum ya, seni mi bekleyeceğiz? Güle güle sana. Güle güle bebeğim. O kaçmayı tercih etti. Ben de yemek yiyeyim bari birazcık ya. O adam geliyor. Ağzımda kaldı lokma. <clears throat> Lan var ya. 2 dakika bir şey yedirmiyorsunuz adama ya. Dedim ne güzel gitti adam. Bu kadar M4 malzemesi var da M4 niye yok? Bu da zavallı köprüden gelmiş. Bu ne lan? Lan yürü git. Attığım mermiye yazık. O red zone. Şurada bir canımızı dolduralım. <clears throat> Burada aha adam var. Sen topla bakalım biraz. Nereye gidiyorsun lan? Arabanın yanına gelsene. Neyse biz bir börek daha yiyelim abi. O adam gelecek herhalde. Ne yapıyor bu manyak ya?
Dünyasını kararttım onun. <clears throat> Şunları atalım abi. Şimdi bunda silah ne var? Barrel'a geçelim ya. Barrel'a geçelim. Yok abi, ilerlemeyeceğim ya. Temkinli gitmem lazım. Burada kimse var mı? Yok gibi. Şu arkamdaki evler sıkıntı. Bakalım buradan çıkan olur mu? Benim bu tarafa görüşüm çok yok. Rotasyonları görüyorum. Sabit dursana. Ah be. Herif göstermedi. Ama sıkmak çok iyi bir mesele değil. Adamı gördüm. Allah, Obama'nın pimi çekilmişti. Çünkü buralarda yakında bir adam olduğu belliydi yani o arabadan. <coughs> Karşı taraftaki adama şundan dolayı sıktım. Bir body shot AVM yedi. Lan bu da tam yılanmış ha. Bombam var mı? SLR'ı var. SLR'ı var. O zaman burası tehlikeli. Oradaki M24'lü herif hala yaşıyor. Bu arada mini mermim çok azaldı. Şimdi işin sıkıntısı adamlara doğru gideceğim. Birinde AVM var. Drop ortalığa bir yere düşüyor. Şu evlerde birileri varsa çıkmış olması lazım. Şu drop'a geliyor olabilir. Şurası safe olursa çok iyi olur.
Ben alanda değilim yalnız. Niye böyle bir şey yaptın? Şimdi 9 kişi kaldık. Büyük çoğunluk şu tarafta. Oradan bir kişi daha gitti. Ah be, ah be. Çok. Hah. <laughs> Bir tane vektörlü herif geldi vurdu onu. Son 6 kaldık. Arkamda yılan olma ihtimali çok. Adam ne sis yaptı be. Ne sis yaptı be. Şimdi burada bir kişi var. Burada da bir kişi var. 300. 3 kişinin yerini bilmiyoruz aga. Adam mı? Değil. Adam bir kişi daha indirdi. Alan geliyor. BDRM olması sıkıntı. Bırak onu ben vurayım. Bak gitti benim kilimi aldı ya. Neyse. Kill olarak belki sen bir sabit durur musun? Evet, çok sıkıntı oldu şimdi. Şunu vurmam lazım. Hadi çabuk.
Evet. Neredesin? Hadi göster kendini. Göstermiyorsun değil mi? Çakal seni. Kesin sürünüyor. Sisimin bitmesi kötü oldu. Ne oldu lan artist? Ha, artist. Öyle yere yapışırsın işte. İçecek sesini duyarlar mı? Benim yakınımdakine ne oldu ya? Kesin var ya sağa gitti ha. Sürünüyor şuralarda bir yerlerde. Kesin. Ah be, ah be. Şu herifi var ya defalarca... Ha yok bu o değil ya. Ben vektörlü sandım bunu. <clears throat> Bak o da orada yatıyor. Bu oyunu kazanacak büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, çok da yapacak bir şey yok. Üçüncü olduk, fena değil. Çok fazla kill alamadık ama aldığımız killer güzeldi. Oyunu da kazanabilirdik. Biraz alan şanssızlığı bunda etkili oldu diyebilirim. Belki smoke'umuz falan da bombamız da olsa bu oyunu kazanabilirdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.